Bu videoda palet tahtalarını kullanarak fotoğraf çerçevesi yapımını anlatacağız. Bu işlem için dört ahşap palet tahtası, birkaç çivi, on milimetrelik ahşap vidası ve ipe ihtiyacınız olacak. Aynı zamanda mezura, lama gönye, kalem, testere, zımpara, tornavida ya da elektrikli tornavida, dört sabitleme plakası, cetvel, çekiç ve makasa ihtiyacınız olacak. Paleti parçalarına ayırarak işe başlayın. Bu işlemi yapmak için paleti parçalarına ayırma videomuzu izleyebilirsiniz. İki tahtayı seksen santimetre boyunda kesin. Diğer iki tahtayı altmış santimetre boyunda kesin. Parçaları zımparalayın. Düz bir zeminde altmış santimetrelik tahtayla seksen santimetrelik tahtayı uç uca getirin. Köşeyi birbirine sabitlemek için plakaları vidalayın. Aynı işlemi diğer köşeler için de tekrarlayın. Cetvel ve kalemi kullanarak çerçevedeki iki uzun tahtaya on üç santimetre aralıklarla işaretleme yapın. İşaretlediğiniz yerleri küçük çivilerden çakın. Çivileri çok derine çakmamaya özen gösterin. bir santimetre yeterli. Çivinin başı dışarıda kalmalı. dört tane yetmiş santimetrelik ip kesin. İpi çivilerin arasına karşılıklı getirin. Fazlalık kısımlarını kesin. Çivi başlarını bağladığınız ipin üstüne kıvırmak için çekici kullanın. Fotoğraf çerçeveniz hazır.